Kerim, Kerim.
Sence gerçekten kader mi?
Kendini suçlama.
Aç gözlerini Kerim.
Seni o kadar çok seviyorum ki ölüm bile gözümde ufacık kalıyor.
Uzak dur bizden.
Nadir Bey?
Ben seninle başım derde girsin istiyorum belki.
Bu mahalle süprüntülerini bir kapıdan kovuyorsun, öbür kapıdan yine karşına çıkıveriyorlar.
Sanki göğsüme bir kor düştü, dönüp duruyor içimde.
Güçlü olman lazım. Dün görsen çocuk gibi mutluydu.
Şinasi.
Aşk ölüm dinlemiyor tabii. Öyle değil mi?
Cihan yeter. Biz bu mahallenin çocuğuyuz.
Annem bana yalan söylemiş.
Bence önce kendi tercihlerine bak.
Başka ne olacaktı benim?
Bora!
Olup biteni eninde sonunda öğreneceğim.
Siz benden her Allah'ın günü aşık olduğum adamın gözlerinin içine baka baka yalan söylememi istediniz. Dayanamadım, yapamadım.
Annemin benden sakladığı biri.
Ben dürüst davrandım.
Fatih Harbiye yeni bölümüyle Pazar akşamı Show TV'de.